Şunu bir al ya, ne olur şunu al.
Okimonu shiduli, shibone pa, dilu judu shushane, shibone pa, okimono limuzi, shepere pa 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 ra pa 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 ra. Okimono pesone, shibone pa, hermano nushane, shibone ma, okimono pusene, shepere pa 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 ra pa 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 ra. Anu, duzi, duvi mani sopete noton che dove pa mosbokove realite. Okimono shiduli, shibone pa, dilu judu shushane, shibone pa, okimono limuzi, shepere pa. Finire vopen da asugan dove mondo dove stay, she got time, dove mondo dove stay, she got time, she got time. Hani la pani la pa la pa, Jehu la mola jva, de la no, she won't no, do no, moj verkove, amasarga. Anu duvi duvi vin mai sapete noton che dove pa moj verkove realite.
Botan! Botan!
La mola de la no, she mesteno, dove no, moj verkove amasarga. Anu duvi duvi vin mai sapete noton che dove pa moj verkove realite.
Şey.
Botan. Botan gül bebeğim.
Bir an için çıksam hayatımdan, yanıp senli omuzumda, haykırsam maziden uzaklardan, şu anda yanımda. Deniz rüzgara karışmış güneşte, dalga sesleri vardı gülüşlerde, gülüşlerde, gülüşlerde. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice.
Buradan atlasam beni tutar mısınız? Bence de.
Bir an için çıksam hayatımdan, yanıp senli omuzumda, haykırsam maziden uzaklarda, şu anda yanımda. Deniz rüzgara karışmış güneşte, dalga sesleri vardı gülüşlerde, gülüşlerde, gülüşlerde. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Sen geçerken sahilden sessizce, Gemiler kalkar yüreğimden gizlice.
Son kez hep birlikte.
Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice.
Bravo! Seni yerim. Tezahürat falan yapıyormuşuz işte. Ben mi? Ona bakıyorum, buna bakacağım. Aa!
İlk bunlar çıkmalı.
Hayır, yolculuk nereye geliyor?
Yüreğimdeki fırtına bilmedim hala. Titrerdim, isterdim seni hep kollarımda. Yine bana gel, yana yana yine beni sev. Yine bana gel, yana yana yine beni sev. Hadi beni yine sev, beni deli deli sev, beni yine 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 yeniden sev. Hadi beni yine sev, beni deli deli sev, beni yine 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 yeniden sev. Ben yandıkça bağrımda sönmez ateş. Gece yıldız tenimde gündüz güneş. Ben yandıkça bağrımda sönmez ateş. Gece yıldız tenimde gündüz güneş. Bitti. Hadi bitti. Bitti. Biz böyle üç günde kurulmuş bir grup olarak da bu kadarına bile şükrediyoruz. Tekrar. Alkışlar. Çakma Halit Sezai biraz uzunu. Başçımız Şafak'a geliyor.
Eyvah! Geldi.
Şafak'ın numarasını isteyen varsa kontörü falan yok, almayın.
Ya şey diyeceğim. Ee, ben buraya solist diye çıktım da ben şeyleri söyleyemiyorum ki.
Kaynatmaya mı çıktın oraya?
Bu nasıl bir solistlik bilmiyorum ama idare edin artık yani. Vokal falan kapatacağız. Ben de seni böyle sevdim. Bahsediyoruz ya Mardinli Doğu Beyazıtlı diye. Ha bu. Bir alkış, bir alkış Botan'a.
Bravo Botan!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben artık alıştım sınıfta sürekli böyle.
Botan bir dakika. Oradan Tuğberk görünüyor mu?
Botan aha. Sürekli ya, sürekli böyle.
Otomatik davul abi. <laughs> Yok.
Bizim sınıfta ya. Bizim sınıfta be.
Ee, ritim gitarda, ritim gitarda arkadaş var. Biz tanımıyoruz zaten, gruptan atacağız ilk turdan. İsmi Arda mıydı, Tırık mıydı, neydi?
Botan full seni çektim abi yalnız ben dur ya.